Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
Hayatta sorulması en zor sorulardan birkaçıdır bu ifadeler. Şimdi sizlerden soruyu soran ve soruya cevap vermesi gereken kişinin bulunduğu deprem fotoğrafını hayal etmenizi istiyorum. İnanıyorum ki bu karede olmayı hiçbirimiz istemeyiz. Bilmelisiniz ki yurdumuzun %92'si deprem bölgeleri içerisinde ve nüfusumuzun %95'i deprem tehlikesi altında. Ayrıca büyük sanayi merkezlerimizin %98'i ile barajlarımızın %93'ü deprem bölgesinde bulunuyor. Bu gerçekler içinde yaşadığımız coğrafyada depremden kaçmak neredeyse imkansız. Depremle mücadelenin en kolay yolu öncesinde yapılacak çalışmalarda gizli. Başta kendi hayatınız olmak üzere aileniz ve sevdiklerinizin güvenliği için deprem konusunda kamu kurum ve kuruluşlarından ve sivil toplum örgütlerinden gerekli bilgileri ve eğitimleri alınız. En azından bir futbol takımının ilk 11'ini bildiğiniz kadar deprem önlemleri maddelerini bilin. Takip ettiğiniz bir dizinin bir sonraki bölümünü merak ettiğiniz kadar bugün deprem olsa ne yaparız sorusunun cevabı da sizleri meraklandırsın. Bütçenizde teknoloji, moda ve eğlenceye ayırdığınız paylardan daha fazlasını yaşam alanlarınızın güçlendirilmesi için ayırın. Deprem sizi sevdiklerinizden ayırmadan sizler 1-7 Mart deprem haftası kapsamında yapılacak etkinliklere zaman ayırın.